Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, yarın yani beş Eylül itibariyle kabine toplantısı gerçekleştirilecek. Bu toplantıda önemli açıklamalar yapılacaktır. Bizleri de ilgilendiren kısım hakkında sizlere bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi iki yılı için hala K Y K yurt sonuçlarımız açıklanmadı. Ben tahmin videomda beş Eylül'den sonra açıklanacağını sizlerle paylaşmıştım. Öncesinde biliyorsunuz ki Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından sizlere bir mesaj geldi. Ardından Instagram'da canlı yayınlar gerçekleştirildi. Sonuçların açıklamasını beklerken böyle bir durum söz konusu olmadı. Geçmiş yıllara baktığımızda aynı durumlar yaşanmış olup gün içerisinde sonuçlarımız açıklanmıştı. Fakat bu sene böyle bir durum söz konusu olmadı. Gelen bilgilere baktığımız zaman kabine toplantısının ardından K Y K yurtları ile ilgili güncel fiyatlar olsun, odalarla alakalı problemler var biliyorsunuz. Bu konularla ilgili açıklamanın yapılması beklenilmekte. Genel ekseriyetle de bu konular hakkında kabineden sonra bilgilendirme yapılacağı ifade edilmektedir. Bizler de canlı yayınımızı oluşturacağız. Açıklama yapıldığı an yayınımız paylaşılacak. Duygu ve düşüncelerimiz sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde chatte belirtmiş olacağız. Gelişmeleri de yakından takip ettiğimi bilin arkadaşlar. Duyurular geldiği an açıklamalar sizlerle olacak. İnşallah sonuçlarınızı anında görüntüleyeceksiniz. Ardından K Y K yurtları ile ilgili taahhütname yapmanız gerekecektir. Bizler ücretlerimizi nereden nasıl yatıracağız? Bu konularla ilgili gerekli videolar sizlerle paylaşılacak. Ben bu süreçte sizlerle birlikteyim. Sizler de bizlerle olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Instagram hesabımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Oralarda da anlık paylaşımlar yaparak konu hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Güncel olarak verilen burslar var arkadaşlar. Mutlaka YouTube hesabımızdan videolar sekmesine tıklayarak ilgili burslara şartları sağlıyorsanız başvurularınızı gerçekleştirin ve çevrenizde başvuru yapacak olan arkadaşlarınızla videoları paylaşın. Süreçte her zaman sizlerle birlikteyim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.